Düştüm. Ananı s- Ananı s- Ananı.
Ha, burada bir yerde evet.
Aha.
Abi lan.
Ananı Ananı satayım.
Hayır.
Nasıl kaçıyor?
Yanlış mı oynadım?
Hayır. Ha. <chuckles> Ne oldu? <chuckles>
Hoş geldin. Like, abone, yorum. Hepsi sende. First time enter the game for the first time diyor. Tamam, çok komik. Mimlerimizden de var. Evet, arabamızdan indik. O ne lan? O niye yeşil lan?
Kayış oğlum o.
Sokak ışığı galiba.
Ha.
U F O, U F O, U F O, U F O.
Lamba yemiş.
Ne diyorsun lan? Geçmişte yaşamana gerek yok.
U F mu olmuş?
Uf olmuş uf.
He, U F O, U F O olmuş. Okey.
Kilitli. Tamam, yukarı çıkaracak bizi galiba. Hemen gidelim.
Arabayla gitseydik.
Bence de öyle yapsaydık ve çalışıyor da yani. Evet.
E tuşuna bas.
El feneri bu mu gerçekten?
<chuckles> Çok faydası oldu.
Anla Anlos F P S arttırma olmuş lan oyun.
Vallahi. Ha, koşmam da mı yarım kalıyor? Vallahi.
Bence sen bu lambaları takip et, lambaları.
Hayda.
Staminan mı var?
Aynen, staminam da var.
Stamina varsa sıkıntı.
Vallahi. Olmadı bak.
Oğlum ya harbiden şurada ho- hokey maskeli biri çıkıp bizi satırla kovalasa ya.
Hayır.
Gerçekten böyle bir yere girer miydiniz arabanızı bırakıp?
Evet.
Evet.
Vallahi girerdim.
Ya ben ne gireceğim, beni deli misin?
Manyak mısınız ya siz?
Arabamız durmuş.
Evet.
Ama motor çalışıyordu. Ne alaka?
Ha, işte ondan diyorum ya arabanı bırakıp gitmezsin bence.
Arabanın arabanın içinde arabanın içinde beklerim yani. Niye gideyim bir yere? <chuckles>
Hıh.
Yani hiçbir şey yok.
kırk üç seksen.
kırk üç seksen.
Be beni ara.
kırk üç seksen. Ananı sikeyim senin oğlum.
<chuckles>
Ya ciyak ciyak s**eceğim şimdi. Oğlum niye bu? Bir şeyler koy. Korkalım. Çok geldik. Afyon'a döndüm ya. Hadi oğlum.
Dostum kurtlar oluyor yalnız bak sıkıntı.
Kurtuz biz zaten. Merak etme. Ah. Evet.
El feneri açık mı acaba?
Fener açık. <laughs>
<chuckles> Bir kapatsana.
<chuckles> Feneri nerede acaba?
Civciv etkisi.
Feneri nereye koymuş acaba?
Allah var ya.
Bir bir kapatsana. Ne farkı olacak?
O oldu bu arada.
Tamam, böyle daha iyi oğlum. <laughs> Bu ne? Oğlum nereye geldi ha?
Not var önünde.
Ot var.
Seçimin amaçsız ve hiçbir anlam ifade etmiyor.
Heh.
İster sağ ister sol git diyor. Her türlü öleceksin.
Aynen öyle. Evet, ben solu seçiyorum.
Dostum büyü.
Kesin öleceğiz.
Hmm.
<chuckles>
Önden önden git sen, önden önden.
Tuvaletim geldi. Su sesi.
İki, iki çövdür şuraya.
Şırıl şırıl. Hop atladım. Olmadı lan. Oğlum bir şey görelim. Herobrine falan çıksın ne bileyim ama.
Şimdi biz öbür tarafa gittiğimizde de aynı yere mi gidecektik?
Yo.
Galiba döneceğiz ama. Aa yok, sağımız kapalı mıydı lan? Gördüydüm ama.
Yo.
Değil mi? Neyse, seçimimizi yaptık. Burası. Aa, burası kötü bir yer ya. Bence burası en kötü yer. Şuna bak, vadi gibi bir yer bura. Vadi mi deniyordu?
Kanyon.
Valley'di. Valley diye söyleniyor.
Kanyon.
Kanyon değil miydi ya? İki dağın arasındaki yol.
Kanyon.
Sonra bakarık. Kanyon da olabilir.
Vadi daha düz oluyor dostum böyle. Daha geniş.
Oğlum vallahi yeter lan. Oğlum, oğlum çok koştuk.
Biz korku oyununa girdiğimize emin miyiz?
Valla öcü kovalayacak bizi.
Minecraft'ta gibi hissediyorum kendimi çünkü.
Böcük kovalamalı.
Yani iki ağaç kır şuradan ya. Domuz momuz koyun öldür yatak yap da uyuyak bir zombiler gelecek.
İlk geceyi yapalım ya abi. Toprak altında yaşayalım bir.
<chuckles>
Biz zaten normalde de toprak altında yaşıyoruz Ege.
Haydi le.
Herkesin geleceği yer.
Oğlum acaba başka bir şey mi yapmam lazım? Buna falan mı dayamam lazım?
<chuckles>
Ah! Oh, takıldım.
Ege.
Yemin ederim takıldım.
Ya Ege yaptı.
Yemin ederim takıldım. Eyvah a**ayım ya. Şaka yapıyordum. Çarpıldım ya.
<laughs>
Sen niye direğe dayıyorsun ki?
Oğlum ya.
Arabanın yanındayız bu arada.
Evet. Ananı avradınız. El fenerini de senin de.
Belki şirinleri bile görebilirsin Ege.
Şirin baba.
Bu sefer sağ.
Şirin baba. Anlamadım. Bir şey mi yakalamam lazım acaba?
Bence sen bir dümdüz koş bakalım. Belki karşına bir ev falan bir şey çıkar.
Hiçbir şey yapmayacağım bu sefer. Dümdüz.
Hiç direğe mire dayama da yani.
Dayama yok. <laughs> Sürtünme yok. Hiçbir şey yapmayacağım.
Zaten iki saniye gibi koskoca bir zaman dilimindesin yani.
P U B G oynuyormuş gibi. Aha.
Ha.
Bir şey yokmuş ya.
Oğlum orada bir şey para parlıyordu.
Ha. O kadar. Parlıyor yani. Ağaç kökü parlıyordu ama. Ah. Ha, geri döneceğiz. Mi? Bağlayabildim mi acaba?
Oğlum aynı yol burası ama.
Aynen, geri döneceğiz.
Bence anahtarı bulup oraya geri döneceğiz.
Bence geri döneceğiz.
Tamam da anahtarı nereden bulacağız?
Araçta bir şey olacak.
Reis senin ne işin var bu saatte arabayla bu yollarda?
Allah Allah.
O saatte orada ne işin var diye gelir bak sonra Ege.
Eyvah. Aha.
Nereye kilitle?
Minecraft evleri gerçekten Minecraft evleri.
Vallahi. Aha.
<laughs>
Köylüler gelecek şimdi.
Oğlum sesler değişti.
Aa.
Bu sefer sıçacağız.
Ha ha. Aa.
Bu şeylere falan bak bakayım.
Salıncak.
Belki koymuştur anahtar bir yere.
Salıncağa bin salıncağa.
Hoppa. Aa, sıçrayabiliyormuşum. Ne gülüyorsun lan?
A, çocuk!
Hayda.
Benim öğrencim.
Dedin on üç yaşındaydı.
Öğretmenim. Artık bir yer açılsın. Bu çocuk bizi sıkıştıracak.
Oğlum nokta diyor ya, niye her taraf her taraf kilitli diye.
Ah.
Her taraf kilitli işte.
Ana. Oğlum her şey var. Şehire çıktık, bir şey oldu.
Köye geldin herhalde. Baksana bir demirci atölyesi bulabilecek mi?
Çernobil'e geldik. Çernobil'e geldik.
Oğlum biz büyük ihtimalle bir şey aramamamız lazım ama. Bakalım yine. Sonra bulamazsak falan.
Ya, her yer kilitli dedi zaten. Boşuna bakıyorsun.
Doğru.
Evet, her yer kilitli yazdı ya.
Yönlendirdi aslında bizi. Doğru dediniz. Sağ mı sol mu?
Enayi gibi deniyor.
Yine seçim.
Orta.
Ne olur sol ya. Ne olur
Her zaman
Seçimlerin hiçbir şeyi etkilemediğini söyledi.
ya.
sağ kazanır.
Al işte.
Bak gördün.
Sağ kazanır dedi çocuk sana.
Aha. Kayıt. Seslerin hepsi tanıdık geliyor ama bu sesleri. Kardeşim sen beyninde tıkalı ka ananız.
A!
Merhaba.
Aha. Oh.
Aha,
Ama el feneri burada işe yarıyormuş.
Evet.
arkamızdan biri kovalasa ya Ege.
Oğlum çok kötü ya.
Altımıza sıç altımıza sıçmalık yer.
Evet.
A arkamızdan keşke biri kovalasa ya.
Peki. Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Ses full bende.
El feneri kötü diyen utanır mı şu an?
Ne?
Evet. <chuckles>
Hani el feneri kötüydü? Ne oldu el fenerine?
Kötü ama.
E, el feneri de herhalde dürüm yedirmişler.
<chuckles>
Hormonları arttı. Baksana nasıl aydınlatıyor şimdi.
Benim için her şey bu kadar kötüyken neden herkes bu kadar mutlu? Neden mutluluğu bulamayacağım? Neden bu kadar yalnızım? Ya kardeşim ananın amanın aman.
Ben. <chuckles>
Alo.
Alo kırk üç seksen. <laughs>
Ha siktir.
Göremiyorum.
Ne?
Koş koş.
Işığı takip et. Işığı
Şeye koş,
Göremiyorum,
takip et.
ışığa.
sus sus. Heh, tamam.
Ayvayı yedin.
Oğlum üzerime atlayacak bir şey artık.
Koş, koş, koş.
Koşuyorum zaten.
Jumpscare yiyeceksin. Jumpscare yiyeceksin.
Tam böyle koşarken atlayacak bir şey üstüne.
Açmamam mı lazım? Ha? Halo.
Abi kaç tane telefonunuz var?
Halo. Ananın amanın aman.
Fenerin yok mu hâlâ?
Hiçbir şeyim yok.
B.
Ananın am.
Işık var orada bak orada ona git, ışığa git.
Ne ışığı?
O Crosshair.
Tam ortadaki cross mu? <chuckles>
Crosshair.
Ama sağa sola dön Bak orada bir tane ışık var sağa sola dön
Aa, yok lan, çok dönüyorum. Ananı s- Oh.
Tamam o ışığa git.
Nasıl geldik buraya?
Eyvah. Ananı sikeyim.
Tren tren geliyor arkandan.
Ananı s-
<chuckles>
Oğlum
Eee?
Ters.
düşünsene. Videonun başına uyarı geç. Klostrofobisi olanlar izlemesin diye.
<chuckles>
Ay kapının engelini sik. Ananı s**eyim, düştüm. Ananı s**eyim. Alo. Papa.
Kırk seksen.
kırk üç seksen. Alo. Benim tatlım. Sensin lan tatlı.
Ya sen miydin şekerparem?
Ya salak.
Ben de başkası sanmıştım.
Ya. There is no way out diyor.
Hey.
Çıkamazsın kahpenin evladı diyor.
Sensin lan o.
Haydi le le le.
Ne o lan? Kur'an-ı Kerim mi o?
Kur'an mı oğlum bu? Kur'an'a benziyor biraz. Kur'an gibi.
Olsun <unintelligible> kırmızı ol olmaz, yeşil olur.
Ya kırmızı kırmızı da olur be.
Bu ne?
Kırmızı Kur'an mı olur ya?
Timsah mı oğlum?
Pembesi bile var.
Değil.
<chuckles>
Aha. Aa, Rusmuş galiba bunu yapan.
Benim Rusçam yok ki.
Bu ne oğlum? Ha.
Allah Allah ya.
Başka başka parçalarını.
Hımm.
Aa, bize bir alete malete takmışlar herhalde. Bizim aklımızdan osturuyor, şey oynuyorlar.
Ya gazetenin devamını bulacağız işte.
Aynısıymış.
Bunlar cümlelerin başlarını tamamlayacağız sonra.
Evet, el fenerimiz artık yok.
F'ye bas F'ye.
Yok yok. Vallahi yok.
El fenerimi geri istiyorum.
Çal. Çal oğlum.
Mozart çalar mısın? Türk marşı.
Yok.
Ya bir öne gel, ya bir öne git, ya da beni bırak hadi ben nasıl bir.
Olmaz. Aha.
Bir başka gazeteymiş.
Doktor Maria Rodriguez tarafından yönetilen ekip on yıldan daha uzun süredir zihin transfer projesi üzerinde çalışıyor ve onların başarılı adımları yapay zeka alanına önemli ölçüde katkı sağladı. Bu teknolojinin akıl hastalıklarından muzdarip olan insanların yaşamlarının iyileştirme potansiyeli açısından oldukça heyecan duymaktayız diyor. <sighs> Tamam. Kesin anan babandır. Sana
Bana tanıdık gelmiyor.
sana bir şeyler yapıyordur. Ne oldu lan? Tamam. Saat üç. Şunda kaç? Onda bir şey yok. Saat üç diyor. Maria Rodriguez dedik.
Bence ona bakıp aynısını düzelteceğiz.
Maria Rodriguez mi?
Yanındakine
Bir dakika dur. Ben hemen bir gizli sekmeden bir şeye bakacağım.
Valla Dexter'da bir tane karakter var ama o mu?
He, Maria Rodriguez.
Ege.
Heh. Aha.
Bak orada iki tane şey var ya. Saat var ya.
What the fuck?
Rolls Royce tavanı. Devam.
İki tane saat var ya, birine dokunamıyoruz, birine dokunabiliyoruz. Dokunamadığımızdaki saati dokunabildiğimize yapacağız bence.
Hmm, mantıklı. on yapıyormuşuz.
on.
W A S D oluyor mu? Oluyormuş lan.
Zamanı geriye alıyor.
Aman geriye aksın.
Dudu Peri.
Oldu mu lan?
Tam tersi mi? Bir bak bakayım.
Yo.
Öbürüne bak.
Çok uzun on ikideki.
Yok uzun uzun olan şey diye.
Oldu mu lan? Abi ne olur bırakın ya.
Bu arada kısa olan akrep, uzun olan yelkovandır arkadaşlar, bilmeyenler için.
Aa, şurada bir tarih marih bir şeyler vardı en aşağıda. Değil mi? Değilmiş. on yıl diyor. on.
Yine on yaptık.
on yaptık ama.
Maria Rodriguez.
Şuna mı oturmam istiyor acaba? Bir oturabiliyor muyuz?
Artık yapma şöyle şeyler bak.
Aa, çıktım lan.
Deney yap.
Aa.
Nasıl ayağın yanmıyor?
Abi vallahi okuyacağım. Vallahi hatim edeceğim. Oğlum vallahi anlamadım.
He?
Ha, buraya mı tıklayacağım? Yok. Ha, şurada bir şey yazıyordu.
Kitaplık raflarına bak.
Ton Tons Hard.
Pompake.
Bir şey şirketi diyor ama Tons Hard. Ne anlamadım. Tons Hard şirketi. Ne anlamadım.
Ma- Az, az önceki sehpaya geri dön.
Ah! Kitaba tıkladım yanlışlıkla. Gölgelerin ve sessizliğin eşliğinde düşüncelerimdeki seslerin içinde hayatım aynı bir çöl gibi. Acının ve kanatlarımın kaybının olduğu yerde beynim azap içinde ve aşkımın ölümü terk edildim bir deney içinde. Kaderin benimle oynadığı yerde. Gece yüzünü görüyorum ve bomboş ellerim. Kendimi ve kaderi suçluyorum. Acınalı, acınasılığım için. Ama ruhumda bir umut var. Bir gün karanlıktan kurtulacağım ve bu geceden bir kaçış yolu bulacağım. Ve kendi parlak yıldızımı yeniden bulacağım. Bulacağım.
Aşık Veysel.
Artık uzakta olmuş osuruk. Arkadaşlar ben şiir çok sevmiyorum. Saldım. Size de mi lan? Size de mi basacağım oğlum? Basarım hepinize. Mermim bol.
Kurşun olmuş yedi buçuk milyon lira on bin.
Bak, ha, dur dur dur. Akrep onu gösteriyor.
Akrep onu gösteriyor. Saatler dakikalardan hızlı. Ama kaybı zamanla atlatamazsın. Onu geri getiremezsin.
Yelkovanın aşağıyı gösterdiği dakika.
Yelkovanın aşağı gösterdiği dakika.
Yelkovan. İyi mi? Oldu. Saat puzzle'ını çözdün yarım diyor. Ha, şimdi ding dong yapacağız. Ding dong ding dong ding dong. Abi. Ha, arkamda
Şey olacak.
Mozart çal ya.
kapı vardı lan. Bu mu? Kapı vardı arkamda.
Şey olacak.
Hareket ediyor mu daha o kitap?
Tamam abi.
Etmiyor bak hareket daha.
Ney? Ha, e, aa.
Çözdüğümüz sabitleniyor. Kitap hareket eden kitapları çözeceğiz.
Hepsi hareket etmiyor ki artık.
Önce. Ha.
Aha.
A, evet yok olmuşlar.
Ee?
Uyuyakaldım.
Tavana yapışmış bak kitaplar.
Burada tek başıma kaldım. Eskiden dolaştığımız evde sevgimiz ve kahkahalarımız artık sadece birer anı. Gittim ve ben sadece kederle kaldım. Seni her gün daha da çok özlüyorum. Hiç gitmemeni diliyorum. Ama şu an yerin altında dinleniyorsun. Bu beni dolaşmaya, kayıp ve bulun kayıp ve bulunmaya bırakıyor. Bir daha asla sevmeyeceğim. Sensiz hayatım sadece davranışlardan ibaret ama umuda tutunacağım bir gün bununla başa çıkacağım. Ee?
Bu hiçbir şey değil.
E kardeşim.
Piyanonun oradakine baksana.
Bir tane daha var orada.
Düşev karanlık ve kasvetli, aynı yıldızsız ve mehtapsız bir gece gibi. Kalbimde sadece boşluk, çarçurt.
Piyano çal piyano.
Kaçış yolu bulamıyormuş şu adam.
Abi.
Piyano piyano piyanonun oraya baksana.
Bakayım hemen bir dakika, hop. Bu ev zamanda bir baraka, şimdi ise bir hapishane. Çıkış yolu olmadan geçmişte geçmişteyiz yani. Tamam. Ha. Ananı sikerim orospu çocuğu. Oğlum. Luna Park. Tamam, ko korktuk, şimdi mutlu olacağız.
Ne çok sevim. <clears throat>
Hayır, bu dövme
Ne oldu oğlum?
dolap değil.
<laughs>
Enginar.
Sanki mutlu olmayacağız gibi ama hadi bakalım.
Şırınga mı yedik? Ne yaptık?
Yo, bir tanesi el tutu çekti bizi.
Bu ne? otuz yaşındaki bir kadın insan bilincini bilgisayar ortamına aktarma projesine ilk denek olarak katılmayı kabul etti. Ona göre eğer proje başarılı olursa kocası da bu projeye gönüllü kat... Eyvah oğlum ya. Biz otuz yaşında karı mıyız şimdi?
Kesin katılamayacak.
Eyvah.
Kesin katılamayacak.
Oğlum girmek istemiyorum.
A oraya girmeyelim. Oraya gir o oraya o hayır orası olmaz.
Ama.
Hayır.
Enektar ananı s-
Anahtar.
Hangi kapıyı açıyor?
Hayır sakın.
Çok
Kesin şey olacak bak. O kapı açılacak, bunu kapayacağız. O açılacak, bunu. Öyle bir şey olmasın bak.
Hepsi, her kapı sana çıkıyor.
Ananın amanın aman. Ah, tekme attım. Deniz sen mi yapıyorsun?
Yok kanka, Allah çarpsın ben yaptım.
Oğlum kapı da çalıyor. Ya hayır ya. Hayır tostum ya.
Lan yani bir toz.
Eyvah.
Ekrana tükür.
Ananın. Ne oluyor oğlum?
Hayda, dünyamız gene terse döndü.
Eee.
Oğlum vallahi bir adım sesi duydum.
Ege.
Söyle.
Eyvah!
Sigara içme.
İçeceğim.
Oh.
Sigaram nerede?
Ha, kapıyı kapamış. Sağ seçtim bu sefer korkudan.
Hı.
Exit. Oğlum bir de şak diye açılıyor kapı benim evladı.
Böyle bir söz.
Koşmayı bıraktı. Ha, stamina bitmiş. Ya anan aman anan aman. Oğlum çok korkunç. Bir de bende sesler gerçekten yüksek.
Ha, nereye yüksek ya? Aynı yere geldik.
Yayın full bende.
Aynı yere geldik. Dur gitme.
Tamam. Tamam.
Öbür tarafa gideceğiz şimdi.
Ama kapanmış kapım.
Arkamızdan kapandı zaten o kapı.
Yani or orada bir yol daha vardı karşıda. O geride.
Hı hı. Ama buradan gideyim de bu stamina ya.
Gitmesem mi acaba?
Gitsin gitsin.
Kuru kafa.
Bence burası da o burası da oraya çıkıyor bu arada.
Bir de bu yolu deneyelim.
Gene aynı aynı yol.
Aa doğru.
Eminim şu an.
Koşmamız lazım sadece. Herhalde gerileceğiz birazdan. Oğlum ellerim bile ter.
Bak aynı yol.
Ha bak.
O zaman buradan gidelim.
<clears throat>
Ay. Kapı gelmedi bir an altıma bıraktım. Ay ananı.
Aynısını diğer taraftan yap bir de. Buradan sağ yapacaksın, hayır.
Galiba burada bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir dakika. Açılırsa anlayacağız. Açılsaydı geçmişe dönebiliyorsun ama geleceğe farklı bir yerden gidemiyorsun gibi.
Ya felsefe yapma.
Yok.
Acaba öyle bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Onu merak ettim. Ama değilmiş.
Bence dümdüz koş diyor. İşin ne diyor.
Ha, geril bir ağzına sıçayım senin diyor. Gerildik de yani bayağı. Ah.
Sen açtın ya burayı.
Ama kapanıyor.
<chuckles> Geçmedin ki.
Kapanmıyor be.
Kapanıyor oğlum.
Geçmedin he.
Buradan düm Buradan dümdüz git şimdi. Dümdüz git. Hayır, arkaya gideceksin. Arkaya gideceksin. Orası aynı yere çıkıyor.
Aynı yere niye çık? Ha. Oğlum yaptım ya az önce bunu. Dediğini.
Tamam ama demin kapı açılmış. Şimdi kapı kapı kapalı.
Böyle korkutma korkutma.
Hayır.
Tabii bir korkutacak şimdi kanka. Biz muhtemelen hepimiz kalpten gideceğiz.
Evet evet. Aynen o yüzden onu yapıyor bence şu an. Bakın bir daha mı açık?
Bence yapmayacak.
Yok, açık değil şu an, geçtiğin için kapalı olması lazım.
Ee, bak.
Bence orası da kapalı şu an. Aynen.
Evet tamam işte geçmediğin zaman kapanmıyor kanka. Aç ikisini de bekle.
Steam'de de bak kütüphanede de oyun varken bir tane öcü gördük. Ben onu bekliyorum.
A!
Ah.
Doğru söylüyor. İkisi ikisini de açık beklesene girmeden.
Çok mantıklı lan. Ananın.
Aha.
Abi lan.
Şey bu şaman şaman git bir şey olmaz.
Şaman değil be.
Can basıyor.
Yani a Alevi yani.
<chuckles>
He şaman he. Ananı satayım.
Git git bir şey yapmaz mısın?
Bunu aç, diğerine git. Diğer kapıya.
Onu da açık bırak.
Sonra da geri döneyim. Girdiğim kapı var ya ilk başta. Oraya döneyim.
Hmm. Ya bunlar sonra bir tanesinden geç bakayım diğeri açık kalacak mı? Çok merak ettim bak.
Ay ananı. Sol seçeceğim.
A!
Tamam bayağı koşmamızı istiyor ve sıçırtacak altımıza.
Şimdi diğeri açık ama.
Şimdi gitsene o açık bıraktığın kapı kapanmış mı? Çok merak ettim. Kapat.
O da kapalı.
Eşek. Tamam bu evde dabbe var.
Sürekli yukarı çıkmamızı istiyor.
<chuckles> Shoulder peek atıyor bir de.
<laughs> Ama yoruldum be abi ya.
<chuckles>
Ay! Yüreğim aya.
Yüreğim aya
Ay yüreğime hayat.
Sen üşürsün oralarda.
oralarda. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz umut hiç bitmeyecek.
Hiç korkmayacağız. Oğlum ne olur.
A! Bence resimlere filan bak artık yeter.
Ananı.
Bak resim.
Aha anahtar.
Anahtar var. Geri dön.
Şimdi diğer kapıyı açacaksın gidip.
Ya dur ya.
Hayır, ge geri dönmeyecek. Diğer kapıyı açacak gidip.
Aa koşamıyorum. Ha koşuyorum. Yok ben bıktım. Koşacağım.
Bak buradan düz git. Hayır buradan değil. Dön geri. Kapıyı açacaksın, anahtar verdi ya.
Hayır ya.
Anahtar verdi sana anahtar.
Ama hayır.
Korkma Ege.
Haydi bakalım.
Bir şey yok, bir şey yok.
Götündeyim. Ananı. Ha helal lan. Vallahi çözmüş adam oyunu. Ya ananı. Ananın aman aman. Başka? Üstümüzde bir şey var mı? Yok.
Oğlum bu arada orada bir yol daha vardı. Biz ona niye bakmadık?
Aha. Bu yamuk lan. Bu yamuktu bir de. Koşamıyorum.
Ama baydın artık yeter.
Ananı. Yolum Allahümme.
Kanka Allah çarpsın bak yemin ediyorum. Bir dakika sesim gitti. Heh, geldi mi?
Evet.
Bugüne kadar çektiğim hiçbir korku oyununda böyle zıplamadım da ilk defa zıpladım bunda kanka. Vallahi bir dakika.
Çok geldi. Ay Allah
İlk defa zıpladım bak.
Aha, burayı ezberlememiz lazım.
belanı. Tamam dur. Aşağıdakindeyiz.
Eee, S S alalım. Bir saniye. <laughs> Tam bakar mısın?
Ben fotoğraf çekeceğim telefonumla dur.
Bir saniye, bir saniye.
Bekle.
Hı.
Ben fotoğraf çekeceğim.
Birden birden sağ, sağ, sol, sağ.
Tamam, ben S S aldım. Bak ben sana söyleyeceğim, sen git şimdi.
Oğlum fotoğraf çeksen bile şeyi var hani ona bakman gerekiyor.
Bak.
Kaç tane sağ kaç tane sol yapacağını.
Köşeleri gözükmüyor ama çözeceğiz. Bak ben bir şey diyeyim mi? Yok ya biz bunu yaparız bu arada.
Heh.
Çünkü öyle dolandırmıyor bak şeyler. Kapalı kısımlar. Yani bakmasak bile yaparız bence.
Tamam hadi git.
Ya elbette hatalarımız çok olacak. Aa! <gasps> Kovalanacağız.
Saklanmak diyorsa bir şey var bu işte.
<laughs> Kanka seni o kovalayacak muhtemelen.
Oğlum iğrenç oyun.
<clears throat>
Ben çok korkarım.
Buradan çıkman lazım şimdi.
Şimdi Ege, o zaman şöyle bir soru, hayır bir saniye, şöyle bir sorum var.
Aynen.
Staminan var ya, onu iyi kullanman gerekiyor ki kaçabilesin.
Hı hı. Allah. Burada var mı diye bakıyorum. Burası doğru yol değil. Burada da saklanıyoruz.
Ege tepe atmaya başladıysa biz sıçtık.
Hayalet de buraya bu kadar kovalayacak. Nereye gitti acaba bu deyip dolaba bakmadan <laughs> geri dönecek.
<laughs>
Belki do belki dolabı açamıyordur.
Demire dokunamıyordur belki. Belki tövbelidir.
Ee, ben yani bir...
Umarım tövbelidir.
Bence bak oradan, eee, bakmamız gerekiyordu haritadan.
Tamam. Yo şu an nerede olduğunu da görmeye çalışıyorum. Ananın.
Hı.
Git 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 Allah aşkına git.
Oğlum ne oluyor?
Orada bir şey var.
Kağıt var orada.
Evet var da korktum diye girdim. Karakter yaklaştıkça ekranımız da cızırdayacak o zaman.
Allah Allah ya.
Ne?
Oğlum nece lan bu?
<laughs>
Kutunun arkasında anahtar var. Ananı.
Ah, anahtarı birincisini bulduk.
Korktum korktum korktum.
Birinci anahtarı bulduysak biz şu an neredeyiz?
İlk sol.
Aşağıdayız.
İlk soldayız aynen. Ee, şuradan bir yerden devam edecektik. Buradan. Ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç. Koşamıyor koşamıyor. Çok strese sokuyorum seni şu an.
Bu kadar mı? Gelmiyor musun? Oğlum ben bayağı uzaklaştım.
Bir arkana baksana sen bir arkana. <chuckles>
Ha geliyormuş.
Başlangıç noktasına geri
Geliyor.
Yok yok, sağda sağda sağda.
döndüm.
Biliyorum biliyorum bayağı uzaklaştım.
Ayak sesi geliyor.
Burada.
Ayak sesi geliyor.
Önümüzden geçip gidecek bence bu adam. Seni ucube it evladı.
Abi o nasıl bir tip ya? Kamburu falan da var.
Nisa uzaklaşmıyor lan bir de. Eyvah. Yakınlaştı.
Merhabalar ikizler erkeğinden olmaz diyen kız merhaba.
Ya ne olur sıçma ya.
Hayda.
Ah oğlum bana dönüyor.
Oğlum düşünsene bu oyunun ses algılama şeyi olsa.
Nasıl koşuyor? <laughs> Tamam. Dolap arıyorum. Şurada dolap var mı acaba? Işık var ya. Ha, tamam. Işığın altında hep dolaplar o zaman. Şu anda korkudan bıraktım ben.
Ha, burada.
Heh tamam.
Kağıt.
<unintelligible>
Tamam. Geliyor mu adam? O önemli. Geliyor.
Oğlum adam gelmiyor bu arada. Demin anahtarı aldık, adam gelmedi ki.
Hmm, gördük diye kovaladı. Kaç? Üçtü.
Üç üç.
Oğlum iki tane yan yana niye var?
üç.
Demek ki bir yerde bayağı sıkıştıracak bizi.
Demek ki biri çıkışta ya da en sonda.
Geliyor geliyor.
Nerede ki?
Bence o yaratığın olduğu yere gideceksin.
Arkanda.
Hayır, arkanda değil. Aynen <unintelligible> oraya gideceksin, oradan çıksın, sen oraya git.
Anladım da anlamadım ki nerede olduğunu. Buralar full kapalı ki. Döneceğim o zaman.
Oğlum oradan döndün ya, dön döndükten sonra devam edeceksin işte.
Hayır bak şimdi. Burada yok yani.
Bak burası sol.
Burada yok.
Sol.
Yok.
Tamam. Oradan devam et. Yok. Buradan devam et.
Burası da yok. Buraya da geldim.
Aynen.
Bayağı döneceğim yani.
Ee,
Onu şey yaptım, şaşırdım.
Ha, burada bir yerde evet.
Ananı sikim. Oğlum koşamıyorum.
Staminan yok.
Dolap nerede?
Oh.
Gir artık şu dolaba.
<laughs>
Nefesini tuttun değil mi?
Evet.
<laughs>
Videoda yüzümü çok merak ediyorum.
O E E tuşu kırıldı bu arada. E tuşu kırıldı şu an. <chuckles>
Maymun gibi bakmıyorsam.
Hayır, nefesini de tuttu.
Ağzım açıktı bir de, öyle bir nefes tuttum.
<chuckles>
<laughs>
Aha.
Senin ben tipini. Burada konaklayacaksın değil mi? Daha ilerisi var ama gitmeyeceksin. Kasma.
Sabaha kadar bekler Ege burada.
Ocak mocak sesi gelirse beni uyandır, ş- şey yapın da.
Bu ne oğlum? Ha tamam. Buradan doğru yol bu arada.
Kapıyı bulduk.
Doğru yol bu arada. Çok iyi hatırladım. Oğlum çok geldim ve hiç dolap yok.
Bu demek oluyor ki
Ocak mocak sesi gelirse beni uyandırın da ben şey yapayım onu.
Dolap yok. Ha varmış.
Mikrofonu kapat.
Dolap uygulamasından artık bir sponsor bekliyorum.
<chuckles>
Anam da çok kullanır sizi.
Eee?
O kadar. Dışarıda bir yerdeydi diye hatırlıyorum anahtarı.
Hah.
Oğlum çok uzaktayız ama. Ha yok tamam, kovalamayacak. Final push. Son deneme gibi bir şey galiba hani. Son deneyiş mi? Öyle porno bir şey.
Who the hell?
Ne dedi?
Sen kimsin koyayım diyor.
Ne dedi? Ne dedi?
Hayır. Bu cehennemde ne yap ne gibi bir şey diyor.
Bu da hell arıyor aynen. Oğlum. Sıçtım.
Bir de yakınlarda dolap da yok bu arada. Bu, bu civarda.
Ananı satayım.
Nasıl kaçıyor?
Oğlum.
<chuckles>
Yanlış mı oynadım? Yeniden başlaman ve doğru şekilde oynaman gerek.
Siktir lan.
Yakalandın.
Hayır diyeceğim. Hayır diyeceğim.
Hayır. Ha. <chuckles> Ne oldu? <chuckles>
<laughs> Hayır'a bassana bir de.
Vallahi hayır.
Baştan baştan başlatıyor deme.
Başka başka yere bas.
Yok.
Start new game'e bas bas.
Kanka başardım büyük ihtimalle. Tekrar başla diye zorluyor beni şu an. He, acaba ölmemi mi istiyordu ilk başta bir?
Oğlum belki yani belki yaratık seni yakalay ha yakalandınız mı?
Oğlum biz öldük az önce, yakalandık. Evet.
Tamam o zaman. Ben onu görmedim.
Ben yakalandık az önce.
Bence yakalanmadık. Dolaptaydım ben.
Yakalandık. Do dolaba girmemiştin ki kapı kapanmamış üstüne.
Kapanmıştı.
Hayır.
Gördü seni girerken ama.
Bekle. Bekle P O V alacağım dur. Dur P O V alıyorum şu an.
Bara gidiyoruz.
Şu an VAR'a gidiyorum. Bir saniye VAR'dayım. Bu arada Ege Furkan doğru söylüyor ama şöyle bir sıkıntı var. Dolabın kapanmasıyla canavarın gelmesi eş saniye. Aynı saniyede.
Hı hı.
Bir saniye ben şimdi bunu bir ağır çekim
O zaman evet'e basıyorum.
Oğlum.
alacağım. Ağır çekimde izleyeceğim. Farklı açılardan izleyelim.
<gasps> Araç sesi var.
El freni çektik.
Yok abi.
Baştan başlatıyordu.
Yok yok.
İçinden geçelim mi oyunun?
Hayır ya.
Ha, devam etmiyor, etmiyoruz.
Aa bak edemiyorum.
Manyak mısın?
Bak edemiyorum. Ah.
Ne oluyor be?
Bence bu oyun bug'ı amına. Seninle alakalı değil.
Ah. Ah.
Cennete gittik herhâlde.
Cennetlik mi oğlum? Pesubhanallah. Memur bey.
Rakı içtin.
Anam babam mı lan o? Kim o? Ah. Ne oldu lan? Ne alıyorsunuz?
Bence öyle her bulduğun camdan dikizleme insanları.
Ne alıyorsunuz lan?
Ayıp.
Yok.
Ağlıyorlar mı? Umarım ağlıyorlardır.
Bak, ağlıyor gibi.
He he, ağlıyormuş.
Hop. Aşağı mı atlayacağım? Oha.
Acize atıyorum abi.
Anıtkabir'e benziyor burası.
Atam. Ne yapacağız oğlum? U- uçma var mı? Ananı s- Oğlum ne yapıyorsun? Altıma sıçtım.
Sokacağım böyle oyuna ya. Bence. <chuckles>
<laughs> O deliklerden girebiliyor mu?
Full koşsam şöyle. Full gitsem, Anıtkabir'den gitsem. Ah, vallahi önümde bir şey var.
As Aslanlı yol, evet.
Aha. Aha.
Burası neresi oluyor?
Vallaha vallahi aslanlı yol.
Aha, bu o, bu o. Cennet merdivenleri.
<laughs> Kaç defa gittin de bu o, bu o diye bağırıyorsun Ege?
Çok gördüm. Bu son mu? Değil mi? Ne?
Ege Furkan. <unintelligible>
Ne? <laughs>
<laughs>
Ne?
Ne oluyor la?
Oğlum beni nasıl bildi?
Dostum senin Steam ismi ismin ne?
Adını mı söyledi? Ne yaptı?
Soyadıyla beraber.
Ha.
Tüm tüm ismimi söyledi.
Steam ismini söylemişti. Doğru söylüyor.
Büyük harflerini de bildi, baş harflerini.
Senin senin Steam ismin ne?
Son olsun. Oğlum panelci lan bu.
İsmi
Aha böyle değildi ama bunun girişi de çıkışı da. Ha, bir daha oynama diyor. Git diyor. Evet, sonlardan özgürlüğü kazanmışız.
Freedom.
Diğerlerini iki tane daha sonu varmış. Onu da artık gidin başkalarından bulun kardeşim. Güzel oyundu, bay bay.